Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle havanın çok sıcak olduğu bir yaz gününden herkese selamlar. Arkadaşlar, İspenç tavuğumuzu gurk yatırmıştık ya. Onun altına ilk başta 8 tane yumurta koymuştum. Bakamayacak gibi düşünmüştüm. Onun 2 tanesini makineye koymuştum. 6 tane gurk yatıyordu. Yani 6 tane yumurtaya gurk yatıyordu tavuğumuz. Onlardan da çıkarttı. Şimdi onları size göstereceğim. 5 tane çıkarttı. Bir tane yumurta cılk olmuş. 6 tane yumurtadan 5 tanesini çıkarttı. Makineye taşıdığımız 2 yumurtanın da biri birazcık çıkmış, ölmüş içinde. Bir tane de burada var. Bakın. Bunu şimdi bu ispenç tavuğunun altına diğer kardeşlerinin yanına süreceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İspenç tavuğunun altından keklik civcivleri. Arkadaşlar bir maşallah yazarsanız gören arkadaşlar da belki maşallah derler. Bir kalp koyup bir maşallah derseniz şu canlılara inşallah nazar değmez arkadaşlar. Şu kekliğimizi şöyle arkadaşlar, normal tavuk olsaydı bunu gece koymamız gerekirdi. Ama bu tavuğa ben güvendiğim için böyle bir şey yapmayacağım. Tavuğun altına civciv eklenirken birincisi gece koymanız gerekiyor. İkincisi de bu civcivin kokusuyla kendi civcivlerin kokusu farklı. O sürekli onların üstünde yattığı için tavuğun kendi kokusu onlara siner. Tavuk ayırt edebilir onu. Ve mesela tavuğun altında full beyaz civciv var veya full siyah civciv var. Kalkıp da beyaz civcivlerin yanına bir tane siyah koyarsanız tavuk onu anlar. Ne yaparsanız yapın anlar. Onu vurup öldürme ihtimali var. Bunu şöyle arkasına sürtersek tavuğun arkasına o onu kabul edecektir. Hiçbir şey olmaz. Bakın. Allah'a şükür şu an bir sorun yok. Civciv de diğer civcivlerini yanına karıştı. Şu civcivdi, arkaya giden civcivdi koyduğumuz civciv. Tavuk altına alıyor bakın. Keklik civcivleri bayağı haylaz oluyor. <laughs> Annesinin üstüne çıkacağım diyor şimdi bak. Bak üstüne çıkan civcivi biz ekledik. Allah'a şükür tavuğumuzdan yana bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Bakın bir şey daha göstereceğim size. Şöyle göstereyim önce. Karanlık olsun diye önünü çuvalla kapatmıştım diğer tavuklar görmesin diye. Bakın. Bu tavuk 4-5 gün boş yattı. Kızım. Bakın arkadaşlar. Bunun altına da keklik yumurtası koydum. Bizim kekliklerin yumurtası birikmiş 13 tane. Onları koydum altına. Bu da güzelce yatıyor. Bunun da şu an 4-5 gün oldu herhalde.
Bunların da keyfi yerinde. Bakın. Önlerinde toz yemi var. Gayet güzel bir şekilde yatıyorlar. Bu kızıyor ama hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar tavuklarıma bak, tekrar tekrar söylüyorum. Nazar değdirmeyin. Allah'ım en güzellerini size versin. Maşallah demeyi unutmayın. Çünkü çok seviyorum ben bunları. Kızım aldın mı yavrular altına? Bakın hepsini almış altına. Şöyle toz yemleri önünde. Bunu biraz daha doldururum ben. Anne bunları gezdiriyor, yediriyor, içiriyor. Sularını şunları tekrardan iyice dolduruyor. İnşallah sağ salim, kazasız belasız bunlar büyür. Bu da 13 tane yumurtanın inşallah isteğimiz o. Hepsini çıkarır. Bu da çok güzel bir annelik yapıyor. İnşallah sağ salim çıkar, büyütürüz bunları da. Kekliklerimiz de şöyle göstereyim. Keyifleri yerinde. Bunlar 1+1 kaldı, söylemiştim size önceden. Diğer yanlarındaki dişiyi öldürdüler. Neyden dolayı, niye öyle oldu bilmiyorum ama istemediler onu. Şu an bunların keyfi yerinde. Sonradan yaptığımız yuvalar vardı ya. Bakın şöyle gösterebilir miyim? Şu var ya. Şu değil, onun yanında bir tane daha. Şu sol tarafa doğru bakan. Şu var ya. Elimden netlemiyor. Şu bize bakan oyuk değil. Onun yanında bir tane daha yuva var. Onun altına yumurtluyorlar. Hala yumurtaya devam ediyor. Kızımız da oğlumuz da maşallah var. Arkadaşlar bir tane tavuğumuz daha gurk. Bu kızımız da geçen sene anne olmuştu. Kızım kafasının güzelliğine şunun. Yumurtan yok değil mi kızım? Hah, yok. Boş yat kızım. Arkadaşlar şu an kekliğimizin 3 tane yumurtası var. Yeni 3 tane yumurtlamışlar. Bu tavuğun altına en az 10 tane 15 tane civciv koymam gerek. Yumurta koymam gerekiyor. O yüzden yumurta eksik. Şu an elimde 3 tane var. Tavuk civcivi de koymak istemiyorum. Keklik çoğaltmak istiyorum. O yüzden kekliklerimiz yumurtlasınlar biraz. Takviye belki yumurta alabilirim. Çünkü bunların yumurtlaması 13'e 14'e tamamlaması nereden baksam 2 haftayı bulur. Hayvan 2 hafta boyunca boş boşuna yatmasın.
Şey yaparım. Takviye yumurta alırım herhalde. O hayvanımızı da yatırırız. Onu da şimdi burada bir tane yatan kızımız var. Burada civcivlerini çıkartmış bir kız var. Şu iki üst taraf boş. Bunları muhtemelen şu üst tarafa ben onu yatıracaktım ama yumurta olmadığı için, o gri tavuğu yumurta olmadığı için burayı hazırlamıştım. Yumurta olmadığı için yatırmadım. Onu da buraya yatırırım. İnşallah. Ama işte dediğim gibi keklik yumurtamız eksik. İspenç tavuğumuzu gördünüz. Civcivlerini sağ salim çıkarttı. Altına da bir tane civcivini sürdük. Anne şefkatiyle büyüsün diye. Çünkü ana kucağına koysam yanında arkadaşlar olacak. Arkadaşları gittikten sonra sıkılır. Gerek yok. O yüzden keklik arkadaşlarıyla, daha doğrusu kardeşleriyle beraber, çünkü onlar aynı anne babadan çıktı yumurtalar. Kardeşleriyle beraber anne şefkatiyle güzelce büyüsünler inşallah. Diğer tavuğumuz da güzelce yatıyor. 13 tane yumurtaya yatıyor desenli tavuğumuz. O da güzelce yatar inşallah, o da çıkartır. İçerideki gri tavuğumuza da kendi kekliklerimizden biriktirip üstünü muhtemelen alırım. Çünkü önümüz kurban. O hayvan da yatsın. 2 hafta boyunca eğer kendi kekliklerimizin yumurtasını bekleyecek olursak bayağı bekleriz. Biriktiği kadar biriksin. Birkaç güne ben Konya'ya gittiğim zaman onların altına takviye alırım. Gri tavuğumuzun altına takviye alırım. Onu da yatırırız. İnşallah bu sene dolu dolu kekliğimiz olacak. Keklik kafesimizi alabildiğince 15-20 tahminimce alır. Çünkü keklikler çok büyük değil. 15-20 tane kekliğimizi oraya koyacağım. 15 veya 16 dişiye 4 erkek 5 erkek. O civarda bir sayı inşallah tutturursak seneye artık kova kova yumurta toplarız inşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Maşallah demeyi unutmayın. Yorumlar kısmına bir kalp bir de maşallah yazarsanız inşallah gören arkadaşlarımız da maşallah der. Hayvanlarımıza nazar değmemiş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.